Kalabalık bir ortamda 1 ve 8 yaş aralığında hareketsiz biçimde yatan çocuk hasta yaralıyla karşılaştığımız zaman öncelikli olarak olay yeri güvenliği sağlanır. Önce kendi güvenliğimi sağlarım. Daha sonra çevre hasta yaralının güvenliğini sağladıktan sonra hasta yaralının eğer yakını varsa ilk yardımcı olduğumu belirterek iznimi isterim. Hastanın yanına yaklaşırım. Öncelikli olarak uzaktan sesli uyarı vererek bilincini kontrol ederim. İyi misin? Beni duyabiliyor musun? Eğer ses vermiyorsa yanına yaklaşırım ve omuzlarından ya da köprücük kemiklerinden sıkarak ağrılı uyaran vererek bilincini kontrol ederim. Ses vermiyor, bilinç kapalı. Bir kişiyi 112 araması, diğer bir kişiyi şok cihazını getirmesi için görevlendiririm. Sırasıyla ilk yardımın A, B, C aşamalarına geçerim. A. Hava yolu açıklığı değerlendirme aşamasıdır. Hava yolu açıklığı öncelikli olarak ağız içi kontrolüyle yapılır. Ağız içi kontrolü önce gözümle bakarak ağzının içerisinde bir şey var mı? Daha sonra ağzın içerisinde bir şey varsa işaret parmağımla koruyucu bir bariyer yardımıyla yanaktan yanağa süpürür tarzda çıkartırım. Yabancı cismi çıkardıktan sonra bir elimi alnına, iki parmağımı çene kemiğinin üzerine koyarak çene kemiği yere 90 derece gelecek şekilde baş geri çene yukarı pozisyonu veririm. Baş geri çene yukarı pozisyonunu vererek dil kökünü havaya kaldırarak hava yolu açıklığını sağlamış olurum. İlk yardımın B aşamasına geçtiğimde B aşaması solunum değerlendirmesi aşamasıdır. Solunum değerlendirmesi bak, dinle ve hisset yöntemiyle yapılır. Bir elimi hastanın göğsüne, kulağımı ve yanağımı hastanın ağzına ve burnuna yaklaştırarak nefes alıp verişini dinlemeye, gözümle göğüs kafesinin hareketlerine bakmaya, elimle hissetmeye çalışırım. Solunum yoksa temel yaşam desteğine iki kurtarıcı nefesle çocuklarda başlanır. Nefesi verirken her biri birer saniye süren aralıklarla iki suni solunum şeklinde yapılır. Burun kanatlarını kapatırım. Baş geri çene yukarı pozisyonu vererek ağzımı ağzın içine alacak şekilde göğüs kafesini yükseltmeye yarayacak kadar iki suni solunum verilir. Her defasında nefesin geriye çıkmasına izin vererek iki suni solunumumu tamamlarım. Daha sonra kalp masajıyla devam ederim. Kalp basısı yapmak için işaret parmaklarımla göğüs kemiğinin üst ucu ve alt ucunu tespit ederim. İki eşit parçaya bölerek 1/2'lik alt yarısını elimin tabanına yerleştiririm. Tek elle göğüs kemiği 5 santim aşağı inecek şekilde yandan bakıldığında 1/3 çökecek şekilde 30 kalp basısı yaparım. Bu işlemin hızı dakikada 100 bası olacak şekilde ayarlanır. 1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 8V, 9V, 10V, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Her 30 kalp basısından sonra tekrar 2 suni solunum verme şeklinde devam edilir. Baş geri, çene yukarı pozisyon alınır. Burun kanatları kapatılır. Her biri birer saniye süren aralıklarla 2 suni solunum yapılır. Tekrar kalp basısıyla 30 kalp basısıyla devam edilir. Bu sırada cihaz geldi. Cihaz geldiğinde hemen temel yaşam desteği işlemini durdurup cihazı hastanın bağlama işlemine geçerim. Cihazın içerisinde çıkan petleri hastanın çıplak göğsüne sıkıca yapıştırırım. İçerisindeki eğer çocuk pedi varsa petlerin üzerinde gözüken şekilde hastanın göğsüne yapıştırırım. Bir tanesi sağ köprücük kemiğinin hemen altına, bir tanesi sol kaburganın alt sınırına yapıştırılır. Petler yapıştırıldıktan sonra cihazın bağlantı noktası takılır ve artık cihazın komutları dinlenir.
Solunumunu kontrol et. 112'yi ara ve ambulans çağır. Hastaya dokunma. Kalp ritmi analiz ediliyor.
Cihaz şok verirken hasta ve yaralıya kesinlikle dokunulmamalıdır ve çevredekilere bunun için yüksek sesle uyarı yapılmalıdır.
Elektroşok gerekli. Elektroşok hazırlanıyor. Hastaya dokunma. Elektroşok verilecek. Elektroşok verildi. Hastaya dokunabilirsin. Şimdi sırasıyla 30 kalp masajı ve 2 suni solunum yap. Şimdi iki kez ağızdan ağza suni solunum yap. Şimdi 30 kez kalp masajı yap.
Bu arada hasta yaşam refleksi gösterdiğinde hemen bak dinle hisset yöntemiyle solunum değerlendirmesi yapılır. Eğer solunum geldiyse başından yukarı baş, gövde, kollar ve bacaklar yönünden değerlendirilerek hasta koma pozisyonuna getirilir.
Şimdi iki kez ağızdan ağza suni solunum yap.
Koma pozisyonuna kendime yakın olan kolu omuzdan yukarı uzatılır.
Şimdi 30 kez kalp masajı yap.
Kendime uzak olan kolu karşı omuzuna yerleştirerek karşı bacağı dik açı olacak şekilde yukarı kaldırırız. Omuzundan ve kalçasından tutarak kendimize doğru bir hamlede çevirir. Baş geri çene yukarı hafif bir pozisyon vererek her 2-3 dakikada bir solunum ve nabzını kontrol ederek 112'nin gelmesini beklerim.
Şimdi iki kez ağızdan ağza suni solunum yap. Şimdi 30 kez kalp masajı yap.
Bu arada petleri asla çıkartmam ve cihazı kapatmam.